Demek ki üstadlar bizim için çok kıymetli. Hele geçmiş üstadlarımız, onların hayatları o kadar önemli ki. Biz ona muhtacız bugün. Bugün o huzuru ve o sükûnu onların dünyasında görüyorum ben. Ama yok manevi huzur. Onların dünyasında öyle bir dünya kurmuşlar ki bugün biz ona muhtacız. O insanların o manevi dünyasına muhtacız. Şimdi ben asıl anlatmak istediğim bir şahsiyet vardı. Laf o kadar başka yerlere geldi gitti ki bu zata yer kalmadı herhalde. Öyle mi? Fazla da sizi ben...
Küçük anlatsak iyi olur hocam.
Evet.
Sıkıştıralım orayı.
Evet ya. Ama biz kadir kıymet bilmeyen bir milletiz. Kendi üstadımızı bile sileriz. Ama şunu bilin ki talebe ne kadar güçlü, ne kadar kabiliyetli olursa olsun, hocasını geçmiş dahi olsa hocayı devamlı yukarıda tutacak. Hoca devamlı yukarıdadır. Hiçbir zaman hoca geçilmez. Yeter ki istersen sen geçmiş ol. Çok şöhretli birisi ol istersen. Ama hoca hep yukarıda durmalı.
Emek kutsanmalı.
Hocaya saygıyla efendim.
Emek kutsanmalı.
Evet. Onların emekleri olmasaydı, onların gayretleri olmasaydı 1000-1400 yıllık bir geçmiş, siz 1400 yıllık bir geçmişin üstündesiniz. Onların kazandığı estetik değerlerin üstündesiniz. Onlar kuralları ortaya koymuşlar, asırlar, asırlar, biz bunları tabii bir 4 senede ancak anlatıyoruz. Şimdi size biz teorik bilgiler verip de ben sizin kafanızı yormak istemem. Bu zaten bir saat içinde, 1,5 saat içinde olacak şeyler değil. Bunları okumanız lazım. Demin söylediğim gibi ne kadar Okursanız, bilgi sahibi olursanız sanatınızı öyle destekler ve yukarı kaldırır. Aksi takdirde cahil olursunuz. Ya ben işte sanatkarım, ne olacak? Ben bilmesem de olur. Müstani görünüyoruz. İlme karşı, bilime karşı müstani davranıyoruz. Halbuki temelinde bilim var. Değil mi? Tezhip ilmi var, hat ilmi var, ilmi hat var. Öyle mi? Bütün ilme dayanıyor. İlim ile desteklersek sanatımızı şüphesiz yaptığımız işlerde daha da çok başarılı oluruz. Vakti çok geçirmeyelim. Kaç oldu?
Saatimiz kaç oldu hocam?
Yani çok gittik herhalde. Biz asıl göstereceğimiz, yapacağımız şeyleri yapamadık. Biz
Hocam hızlıca geçelim isterseniz.
Hocam bizim vaktimiz.
böylece efendim
İsterseniz biraz hızlıca geçelim.
hızlıca geçelim. Evet. Peki yani ne yapalım?
Güzel örnekler.
Laf başka yerden açıldı, başka yerlere sürüklendi.
Hocam öğrenciler diyor ki vaktimiz var dinleriz diyor eğer siz anlatırsanız.
Evet.
Yani ama tabii siz bilirsiniz. Nefesiniz daha devam eder misiniz?
Vaktiniz varsa.
Tabii ben, tabii
Yoruldunuz mu bilmiyoruz. Biz dinleriz hocam.
ben hepinizden daha yaşlıyım burada. Bakıyorum böyle, benden yaşlı kimse yok. Evet. Evet. Ah canım. Ben bütün bu şeyleri bir şahıs üzerinden anlatmak istedim. Bir şahs, örnek bir şahsı size burada canlandırıp ki ben onun üzerinde 1987 yılında bir kitap hazırladım. Bu zatla ilgili, bu anlatacağım zatla ilgili Hattat Aziz Efendi. Hattat Aziz Efendi, bu geçmiş dönemin, bu 19-20. Asrın çok büyük üstadlarından birisi. Ebru, Tezhip, Hat. Aynı zamanda da kendisi Rifai Şeyhi, Şeyh Efendi. Evet. Bununla ilgili isterseniz biz bunu burada bırakalım, bana soru sorsunlar. Bence başka bir zaman gene başka bir zaman, benim bugün derslerim oluyor ama başka bir zaman sizin için uygun, başka bir zamanda bu hazırladığım şeyi size anlatmaya çalışırım.
Olur hocam.
Olur mu? Bugünlük böyle olsun. Ama bana sizin merak ettiğiniz konularda bana bir şeyler biliyorsam söylerim, cevap veririm. Bilmiyorsam o geleceğim inşallah Allah sağlık verirse geldiğimde öğrenirim, ben de size anlatmaya çalışırım.
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
Evet, buyurun.
Hurufilik diye, hurufilik, hurufilik Hat sanatıyla birlikte konuşulan bir şey midir?
Efendim? Hurufilik. Hurufilik.
Bir sanat mıdır? Bir mezhep midir?
Hurufilik bir mezhep. Tabii.
Mezhep mi zaten?
Hurufilik bir mezhep fakat çok ileri gidilmiş. Yani biz batıl bir mezhep olarak görüyoruz. Ayrıca harflere mana vermek ayrı bir şey, hurufilik ayrı bir şey. Mesela Muhittin Arabi'nin Fütuhat-ı Mekkiye adlı eserinin bir cildi tamamen harflerle ilgilidir. O kadar esrar vardır ki, esrarul huruf, harflerin esrarı. O kadar geniş bir meseledir ki bu. Bu meselenin üzerinde o kadar çok çalışmışlar, araştırma yapmışlar ki, manevi keşifler yapmışlar ki, mesela Elif hakkında, Elif, Elfiye kitapları yazılmış. Elfiye risaleleri yazılmış. O kadar çok manası var. Ben işte yarım asırdır çalışıyorum. Yarım asırdır benim mevzum hat sanatı ile ilgili. Yarım asır. Kaç sene oluyor yarım asır? 50. Evet. 50 yıldır çalışıyorum. Bir yerde bir beyit gördüm. Bir büyük şahsiyeti anlatırken kel elfidi diyor. Kel elfidi. Manası elif gibiydi. Kelime manasını alırsanız. Elif gibi idi. Hadi otur bundan bir mana çıkar. Kendimize göre bir mana verdik tabii. Ama yıllar, yıllar, yıllar sonra bir yerde Elif'in bir manasına rastladık. Diyor ki orada böyle Elif'le bir insan tavsif ediliyorsa o kendi alanında yegane idi. Tekti, asrının, zamanının bir tanesi idi. Yeganesi idi demektir. Biz bunu çok yıllar sonra ancak bu manayı yakalayabildik. Biz kendi kültürümüzde o kadar çok şeyleri kaybettik, ayağımızın altından kayıp gitti ki. O, sonsuz bir derya. Harfler de öyle. Ben cesaret edemem şahsen. Harflerle ilgili bir şeyler yapmaya cesaret edemem. Onu yapabilmek için çok daha farklı bir çalışma içine girmek, çok daha farklı bir yapıya sahip olmak lazım. Huruf, harf, elif, eliften ya'ya kadar. Elif, tek şunu söyleyelim, elif Allah'ı temsil ediyorsa, elif noktadan meydana geliyorsa, elifi meydana getiren noktalar ise, Bütün harflerin esası eliftir. Bütün harflerin esası elif harfidir, biliyorsunuz değil mi? Bazılarınız tezhip yapıyorsa harfleri tanıyorsunuz tabii. Çektiğimiz elif, öyle mi? Elif harfi. Elif noktaların yan yana gelmesinden meydana gelen bir harftir. Öyle mi? Nokta. Hazreti Ali demiştir ki ilim bir noktadır, cahiller onu çoğaltır. İşte burada sır. Nokta olmasa harf olmaz, harf olmasa hece olmaz, hece olmasa kelime olmaz, kelime olmasa cümle olmaz, cümle olmasa kitap olmaz. Öyle bir getirmiş ki Hazreti Ali bir nokta. İlim bir noktadır. Hakikat birdir. Şurada renklerimiz çeşitli. Farklı farklı renkteyiz, farklı farklı kimlikteyiz. Hepimiz birer gölge gibi ama hepimizin manası bir. Hepimiz Allah'tan gelme bir ruh taşıyoruz. O esastır. Esas olan odur. Yani Elif'ten Ya'ya kadar bütün harfler sırasıyla ba, ta, sa, cim, ha, hı, bütün harfler öyle anlatmışlar ki Elif'ten Ya'ya kadar olan harfler kainatın yaratılmasındaki merhalelerdir. Zuhurdur, tecellidir. Ya'ya kadar her birisi bir tecelliyi, her birisi bir zuhuru temsil eder. Ben fazla bu konuda bir şeyler söyleyip de zihninizi yormayalım.
Bizim mezhebimiz ha, başka bir şey.
Yani ama bu başka bir şey. Bu harfleri manalandırmak, harflerin manasını bilmek ayrı şey. Bir de hurufilik denilen ayrı bir mezhep var. Ayrı bir o mezhep, onun kuralları, onun usulleri farklı. Farklı bir şey.
Birbiriyle ters düşüyor mu?
Hayır. Yani tabii ki o inanç haline gelmiş.
Destek ha.
Hurufilikte huruf, harf bir inanç hali. Bizde öyle değil. Biz manalandırıyoruz. Yani farklı bir şey yani. Birisinde din, birisinde başka bir şey. Efendim?
Geleneksel Türk sanatları bugüne kadar Türk sanat tarihinde çok yer almadı, kendini gösteremedi. Siz şimdi 50 yıldır buna uğraştınız ya, acaba gelecekte yer alacak mı? Bunu öngörebiliyor musunuz?
<clears throat> Geleneksel sanatlarımızla ilgili sadece mesela hattı alalım biz. Hat sanatı ile ilgili çalışmalar İslam dünyasında çok yenidir.
Çok yenidir. Ama mesela bizim Tuhfe-i Hattatin adlı eserimiz var. 2500'den fazla hattatın biyografisini almış. Ama bu deryada bir damla. Bunun dışında Menakıb-ı Hünerveran'ımız var. Gülzar-ı Savabımız var. Bu kitapları bulursanız mutlaka hatla ilgilenenler kütüphanelerini alsınlar. Esaslı çalışmalar yapılmış bizde. Tabii bugün, bundan önce ve bugün, bundan sonra da yapılacak çalışmalar gene kaynak olarak bu eserleri alacak. Osmanlı döneminde yapılmış bu çalışmalar alacak hele. Ama Arap dünyasında buna benzer çok ciddi eserler yok. Çok ciddi. Biraz Mısır, Kahire alanında çalışmalar var ama İslam dünyasında Osmanlı bu konuda biraz daha hassas davranmış ve bize yol gösteren, önümüzü aydınlatan, ışık tutan eserler var. Bundan sonrasına da aydınlatacak o eserler. Bugün yapılan çalışmalar da öyle. Yani bugün yaptığımız çalışmalar, yapılan çalışmalar da öyle. Benim bilmiyorum yaptığım eserleri biliyor musunuz? Ben Hat Sanatı ve Meşhur Hattatlar diye dördüncü baskı olan bir eserim var. İşte Aziz Efendi var, Şeyh Hamdullah var ve bu gene kendi hocamla ilgili bütün dokümanları topladım. Kemal Batanay, hafız, bestekar Kemal Batanay. Böyle bir eserimiz var. Yani yapılıyor. Uğur Derman Beyefendinin çalışmaları var. Biz de diğer İslam ülkelerine nispette daha. Ama maalesef şunu söyleyelim ki Avrupa ve Amerika'da bu konudaki çalışmalar nereden baksanız bir kütüphane oluşacak kadar zengin bir çalışma hacmine ulaşmışken bizde maalesef bütün bir genellesek bile, mimariyi de bu işin içine alsak bile yani çok fazla bir kütüphane değil, şöyle bir masamızın üstünde görünecek kadar bir eser yapmış sayılırız. Çok çok esaslı çalışmalar yok. Neden? Şimdi ben bir yıl Amerika'da bir yıl İngiltere'de kaldım. Avrupa'da işte epey dolaştım. İslam ülkelerinde dolaştım. Benim İngiltere'de British Library'de yaptığım bir yıllık çalışma, sadece British Library'de değil, Dublin'de mesela, İrlanda. O bir yıl içinde yaptığım çalışmayı Türkiye'de 10 yıl içinde yapamazdım. Ben 5 yıldır yarı kalmış bir eserimi tamamlamak için Topkapı'da 5 yıldır işte restorasyon yapıyoruz, kütüphaneyi düzenliyoruz. Henüz daha araştırmacılara açılmadı şeklinde 5-6 senedir araştırma yapmak için, kütüphaneye gidip çalışmak için sıkıntı çekiyorum. Ama gidin Avrupa'ya, bakın nasıl kütüphaneler nasıl çalışıyor, size nasıl hizmet veriyorlar. Ben Amerika'da Smithsonian Müzesi'nde bin bir türlü zorluklarla gittik kış günü. Smithsonian Müzesi'ndeki İslam Eserleri Müzesi'ni görmek istedim. A dediler, tatil, Christmas tatili, 24 Aralık tatil, yapamayız. Şöyle böyle bir rica ettik. Emin olun, bir görevli tayin ettiler. İslam eserleri ne kadar koleksiyonda ne kadar eser varsa hiç kaşını çatmadan hepsini bir bir önüme koydu. Bütün bir gün, iki gün neyse onları gördüm. Bizim burada normal çalışma zamanlarda bile kimseye kitap açmazlar. Büyükşehir Belediyesi kütüphanesine iniyorum merdivenlerden Pi tarihinde. İşte bir yazmacı geliyor diyor. Yerinde rahat otururken şimdi birisi geldi, geliyor, kitap isteyecek. Bir taneden de razı gelmeyecek, birkaç tane kitap isteyecek. O güzeldi, rahat rahat sandalyesinde oturuyordu, bir araştırmacı geliyor. Evet. Bizde maalesef çok primitif, çok öyle insana saygı, ilme saygı ve bir de anlamıyorlar zaten. Anladım. Yani bizdeki çalışma şartları farklı. Avrupa'da, gelişmiş ülkelerdeki çalışma şartları ve onlara sağlanan imkanlar. Ben bütün bu çalışmalarımı kendi imkanlarımla yaptım. Affedersiniz şunu söyleyeyim. Bütün bu çalışmalarımdan da hiç telif almadım. Telif almadım. Bu benim şeyim değil yani bu hocanın bir fazileti değil. Yok yani değil. Bu bir fazilet değil. Almadım. Bizde çok güç, çok güç şartlardan geçiyoruz ve hala da kütüphanelerde rahatlıkla çalışma imkanımız yok maalesef. Ama olacak, çalışılacak, yapılacak. Doğru dürüst bir envanterin dahi yapmış değil Topkapı Sarayı. Güzel Sanatlar bölümü var Topkapı Sarayı'nda. Dokümanlar var orada, eserler var orada. O eserlerin doğru dürüst, çok detaylı envanterini dahi çıkartmış değil. Bilmiyor, anlamıyor ki. Bilemiyoruz. Siz bunları bilemezsiniz. Ama New York'ta bir araştırmacı Topkapı Sarayı'ndan bir eser isterse bunu yapmışlardır, biliyorum. Postayla o eseri New York'a göndermişlerdir ama sana vermezler.
Bu ortaya çıktığı için müdür alındı. Onun için. Şimdiki hadiseden bahsetmiyorum. Çok eskiden bahsediyorum ben. Sizin bilmediğiniz, sizin belki yok olduğunuz bir dönem. Yani siz yaşınız ona müsait değil. Anlatabildim mi? Yani bizde şahsi fedakarlıklar ama orada devlet destekliyor. Neden destekliyor? Efendi, benim kültürümü, benim sanatımı öğrenmek suretiyle beni tanımış oluyor. Amerika beni tanımış oluyor. Büyük devletler beni tanıyor. Benim meylimi anlıyor. Benim ruh dünyamı, benim zevklerimi, benim dünyamı keşfediyor. Bütün siyasetini de ona göre yönlendiriyor. Bu siyaseti yönlendiriyor bu çalışmalar. Yani batıdaki çalışmalar hepsi bir ajan gibi çalışmadır. Seni tanımak için, bu toplumun değerlerini, bu toplumu tanımak için yapılan çalışmalardır. Öyle mi? Affedersin. Fazla ileri gitmeyelim yani, Allah korusun. Daha ileri gitmeyelim. Yani biz bu zor şartlarda, bu imkanlarda bu bizde ne devlet desteği, ne bilmem Kültür Bakanlığı görüyorsun, Kültür Bakanlığı'nın halini.
Yo, ben biliyorum hocam acaba
Yani müzelerimizin durumunu görüyorsun, kütüphanelerimizin durumunu görüyorsun. Yeni yeni bütün yazmaların bir yerde toplanmasıyla ilgili bir irade ortaya çıktı. Bizim fakülteden bir arkadaş da onun başına geçti. İnşallah bütün yazmalar, yazma eserler ki dünyanın en zengin yazma eserlerine sahibiz. Süleymaniye Kütüphanesi. Ama kapağı açılmamış, araştırmayı bekleyen binlerce eser var. Henüz daha kapağı açılmamış. Açsanız sayfalar birbirine yapışmış. Neden? Çünkü mürekkep zamk var çünkü mürekkepte. Zamklı, zamklı mürekkepler, yazılar nemi görünce salıyor, salıveriyor kendini ve yapışıyor bütün. Oldu mu?
Ben bir şey sorabilir miyim?
Peki canım. Bilmem derdimi anlatabildim mi? Ha.
Yani onu anladım ama şey de hani bu sanatlar yapılmış bitmiş bir yerde kalmış gibi gözüküyor. Çünkü sanat tarihi kitaplarına girmiyor.
Hayır, hayır.
Yani bir atıyorum bir işte
Hayır, hayır. Girmesin. Daha hiç kabul etmiyorlardı. Canım bu millet mi? Bu millet barbar millet zaten. Bu millet kan döker. Bu milletin öyle incelikten, ruh inceliğinden nasipleri yoktur. Bunlar ne sanatı canım? Bunlar sanat yapmıyorlar. Bunların sanatı yoktur daha. 20. asra kadar Türk İslam sanatının varlığını Avrupa kabul etmiş değildi zaten. Yeni yeni. <laughs> Yeni yeni kendimizi kabul ettiriyoruz. Yeni yeni. Siz çok şanslısınız. Bir taraftan lisan, dil biliyorsunuz. Bir taraftan sanat öğreniyorsunuz. Dilleriniz güzel.
Böyle biz bu imkanlara sahip değildik. Daha da iyiye gidecek inşallah. Ben ümit varım şahsen. Çok ümit varım. Ben işte 1976'dan beri üniversitedeyim ve görüyorum gelişmeleri, fevkalade bir rahatlığı görüyorum. Bu alana olan rağbeti görüyorum. Varsa bu rağbet. Bir de biz kendimizi de tazeleyebilirsek o anlattığım şekilde doğru da epey mesafe alacağız. Olacak. Siz kendinize ait bir şey, şimdi siz kendinize ait bir şey ortaya korsanız onu takdir ediyorlar. Ben Amerika'da birkaç defa, birkaç yerde hem böyle gösteri, workshop diyorlar ya, hem gösteri hem de seminer gibi bir şeyler yaptım. Onların ilgisi bizde yok. Bunu söyleyeyim. Ne Amerika'daki ne İngiltere'deki halkın, münevverin bizim bu yaptığımız işlere olan ilgisi ve zevki henüz bizde bizim toplumda oluşmadı. Biz anlatamadık bunları. Böyle bakıyor böyle. Hayran oluyor. Aman diyor bunlar orijinal. Aman bunları nasıl getirdiniz? Aman bunlar böyle masanın üstünde açık açık durmasın. O kadar saygılılar. Evet, elini sürdürmüyor. Katiyen. Öyle bir böyle. Nasıl sanki kendi kültürüyle hiç alakası yok. Ama görüyor bir şey, bir ışık geliyor ona. O da insan değil mi? O insan da Allah'tan bir parça taşıyor. O da Allah'ın evladı. İsterse Hristiyan olsun, isterse Yahudi olsun, ne olursa olsun. Ama görüyor orada bir farklılık var. Bir ışık geliyor ruhuna, bir ışık.
E tabii köşeyi dön oğlum. Sanat sana ne lazımla yetiştirmeyince öyle.
Şimdi derdimiz, benim anlatacağım o kadar şeyler vardı, anlatamadım tabii. Siz de farklı bir yerden derdimi deşmeyin. Yani bir kere ileride anlatalım. Bir kere bütün üstadların hayatları gördüğünüz zaman hiçbir kimse sanatı geçim vasıtası yapmamıştır. Ticaret vasıtası yap. Bunda çok hassasiyetle durmanızı rica ediyorum. Bu ayrı bir mevzu. Şevki Efendi'nin hayatını inceliyorum. Bir defter elime geçti. Tek bu kadar söyleyeyim. Meşhur Şevki Efendi, hat sanatını zirveye ulaştıran, artık yazı güzelliğinin zirvesine ulaştıran bir zat. Biliyorsunuz, Şevki Efendi'yi duydunuz mu? Meşklerini onun meşklerinden yazıyorsunuz herhalde. Öyle değil mi ya? Değil mi? Defteri elimize geçti. Not defteri. Yazıdan kazanılan paraların ulaştırılması gereken yerler. Kendisi Seyitler Köyü'nden, Kastamonu'nun Seyitler Köyü'nden, Kastamonu Seyitler Köyü'nden. Buradaki fakir fukarayı tespit etmişler.
Allah'a çok şükür ki benim elimle o fakir fukaraya bir şey ulaştırıyoruz. Allah beni böyle bir hayra vesile kılıyor diye ne kazanmışsa o kazandığı şeyleri defterde yazılı. Kazandığı şeyleri göndermiş. Ama biz cebimizi dolduruyoruz. Doldur bakalım. Ne kadar dolduracaksın?
Zihniyete öyle empoze edilmiş ya.
Evet, evet.
Tamamen gelecek kaygısı, gelecek kaygısı, bir şeylere sahip olma kaygısı.
Evet.
Gerekli olanları da bırakmışız bir kenara. Rabbim görmeyi ve incelemeyi nasip etsin.
Şimdi bu anlatacağım zat. Naciye. Birisi o ben istemediğim halde o minderin altına bir şey koydu. İstemediğim halde oraya bir şey. Al onu, rahatsız oluyorum. Onu al bir yere hayra ver veyahut da bir şeye harca. Sakın evin gelirine, evin harcamalarına onu katma. Buyurun işte örnek. Ben bunu anlatmak istiyorum. Bu evsafta insan olmak. Bunu anlatacaktım ama geçti artık. Tamam. Başka sual?
Hocam, hoş geldiniz öncelikle tekrar. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Ben geleneksel Türk sanatları son sınıf öğrencisiyim. O yüzden ekstra Mimar Sinan.
Nerede? Tamam.
Ayrıca merak ediyorum. Sizin bakış açınızda geleneksel sanatlardaki yenilik çabaları ya da çalışmaları ne çerçevede olmalı? Ya da bunu çok onaylıyor musunuz? Ek olarak bununla ilgili yenilik yapan sanatkarlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet. Evet. Bayağı uzun bir mesele. Benim İslam Ansiklopedisini takip ediyor musunuz veya edenleriniz var mı? İSAM, İslam Araştırma Merkezi'nin yayınladığı İslam tarihinde yapılmamış bir çalışmadır o. 43. cildi tamamladık. 44. cilde geldik. O da bitti. Böylece 44 ciltlik İslam Ansiklopedisi tamamlandı. Orada benim Türkiye maddesinde hat kısmı var. Lütfen orayı oku sonuna kadar. Son verdiğim bir şey var. Bir daha karşılaşırsak yüksek lisans talebeleriniz bana geliyor.
Aha,
Siz de yüksek lisans yaparsanız talebem olacaksınız öbür sene. Sorarsınız bana.
tamam.
Orayı bir okuyun.
Tamam.
Nasıl bir şey olmuş? Türkiye. Türkiye'de hat. Başlangıçtan Türkiye Cumhuriyeti'nde bugüne getiriyoruz. Türkiye maddesi. Türkiye maddesinde hat maddesi. Orada daha detaylı. Şimdi vakitlerini almayalım arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Evet. Peki. Başka sualiniz yoksa böylece
Ben bir şey sorabilir miyim?
buyurun.
Ben Halk Eğitim Merkezi'nde mozaik öğretmeniyim de. Biz de mozaiklerde, özellikle vitreal kesimlerde son zamanlarda hat yazılarını çok kullanmaya başladık. Yani bu biraz da hani ilgiden dolayı, yani insanların ilgisinden dolayı gelişen bir şey. Sonuçta mozaik ya da vitray çok fazla, yani İslami yazıların ya da hat yazıların yazılabileceği bir şey değilken, hani materyal değilken günümüzdeki evet teknolojinin de el verdiği şekilde uygulayabiliyoruz.
Uygulanması zor. Ama küfi doğru, küfi yapabilirsiniz.
Doğru mu yani?
O ne demek?
Küfi hattı,
Nasıl?
Benzetme mi?
küfi hat, küfi hat.
Benzetme olarak mı?
Küfi hatları, satrançlı, küfili hatları yapabilirsiniz.
Ne demek?
Ha, daha geometrik. Ha.
Geometrik yazıları.
Şimdi süslemelerini falan hani girmek zaten biraz sıkıntı olabiliyor. Yani daha çok o şekilde daha düz kullanıyoruz.
Evet.
Ama yani yaygın bir şekilde yapılıyor.
Küfi yapın bence. O sülüs, celi sülüsler çok zor, çok zor.
Ayrıntıya girmek zor. Camda özellikle çok zor.
Evet. Evet. Hepinize teşekkür ediyorum beni sabırla dinlediğiniz için. Bilmem bir şeyler verebildik mi?
Çok sağ olun hocam.
Evet. Peki.
Ayaklarınıza sağlık.
Bu kadar sana Hakan Koç'tur bunları işte.